Bugün 16 Haziran 2022. Ablacığım benim, sen kimsin? Kısaca kendini tanıtabilir misin?
Ben rahmetli Bekir Buran'ın eşi Gülsüm Buran'ın.
Peki Gülsüm ablacığım. Şimdi Allah nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun.
Amin. Amin.
Bekir abimiz benim gibi 1 milyar dolarlar dönen bir oyunun içine çomak soktu.
Evet. Pislik ortaya çıkardı.
Pisliği ortaya çıkarttı. Bir olaylar yaşadı. Savcıya itiraflarda bulundu. Şu anda da bütün Türkiye'nin gündeminde bu olay var.
Vallahi
Savcı Bey bile, eski Erzincan Cumhuriyet Başsavcısı, bu olayın şaibeli olduğunu söyledi.
evet.
Şu anda bir haftadır bütün Türkiye televizyon kanallarında sorgu.
Sorguya almış, çarpaz sorgu Bayağan'da olaylar olmuş.
Şimdi baştan itibaren o eve gelmesinden itibaren kendi ağzından anlat ablam. Nereye gitti, ne geldi, ne şekilde geldi, nasıl yaşadı?
Vallahi eşimin bir gün geldi, dedi ki nereden geliyorum dedi. Hanım biliyor musun? Dedim nereden geliyorum Bekir? Dedi ki ifade vermeden geliyorum. Ben de birden korktum dedim. Ne ifadesi dedim.
Hı hı.
Dedi ki vallahi dedi bütün hırsızları gittim
İfşa ettim geldim.
hepsini şikayet ettim. İfadamı verdim geldim dedi. Ben de kızdım ki neden dedim. Kim senin arkadaşların kim? Söylemedi.
Hı hı.
Hepsini ele verdim dedi. Her şey ortaya çıksın dedi. Ben o yolsuzluğu kabul etmiyorum. Onları da ortaya çıkaracağım dedi. Ben de tepki verdim. Hatta kızdık. Aramızda da tartışma oldu ki niye dedim hani sen bu işlere giriyorsun.
Hı hı.
Kim ne varsa çıkarsın dedim. Aradan yani bir hafta 10 gün geçmeden de eşim İliç'ten geldi.
Evet.
Ben evdeydim.
Bu araya girmem lazım.
Akşam ifadadan sonra yani çarpaz sorudan sonra
Bu hepsini ihbar ettiği bu İliç eski Cumhuriyet Başsavcısı. Şu anda Bayram Bozkurt.
hepsi Bayram soy ismi neydi? Bir savcımız vardı. O vardı.
Şu anda FETÖ'den yurt dışında olan,
FETÖ'den de yüzünü gözünü değiştiren Bayram savcıyı beraber de onları şikayet etti.
ameliyat olan, evet. Ve tamam.
Bütün yani dedi hepsini dedi kim olursa olsun yakınımı da uzağımı da hepsini dedi şikayet ettim. Hepsi ortaya çıkacak dedi.
Bunu Erzincan Cumhuriyet Başsavcısına yapıyor değil mi?
Evet, onlar ifadesini almışlar.
İlhan Cihaner'e, eski Cihaner'e ifade vermiş.
İlhan Cihaner'e ifade vermiş. Ben de tepki verdim ki sen bu işlere niye giriyorsun? Zaten dedim hani gerek yoktur dedim. Dedi ki ben dedi vicdanen rahat değilim. Her şey ortaya çıkacak dedi.
Kimle halt etmişse ortaya çıkacak dedi.
Kim ne etmişse dedi. Yakın arkadaşım da olsa hepsini söyledim dedi.
Söyledim.
Yakın arkadaşım da biliyorum ama şu an demek istemiyorum. Ondan sonra bir hafta iki hafta sonra İliç'ten geldi.
Anladım.
Ben akşam evinde oturuyordum.
Kaç gibi geldi abla?
9-10 gibi geldi. Her zaman geç geliydim. O gün erken geldi. Geldi ama eşimin hiç her zamanki gelen şekli şamalı değildi Sedat kardeş.
Evet.
Geldi dedi ki böyle sanki böyle bir tuhaf geldi adamcağız. Yani Her zaman yani neşeli, hareketli, selamlı, tanımı 30-40 yıllık eşim benim.
40 yıllık eşin tanımaz olur musun?
Tanımam mı? Ne oldu dedim, dedi ki hiç iyi değilim dedi. Hemen aşortmanlarını giydi, bilgisayarın başına oturdu. Bir şey yiyeceğim mi, yemeyeceğim dedi. Çay kahve veriyorum, çerezini, ikram neyse bir eş olarak hizmetini gördüm, oturdu ama ben onun şekline şemalini hiç beğenmedim.
Hı hı. Hı hı.
Dedim bunda var bir şey. Acaba biriyle mi tartıştı?
Demin bana bu yayından önce konuşmamızda dedin gözün devamlı üzerine çünkü hareketleri.
He. He. He, gözüm sürekli üzerinde, dedim bunda var bir şey. Böyle bakıyorum bakıyorum. Biraz bir daha baktım, birden baktım bir horultu geldi anın dakikada. Yani eve girmeyinden o ara olma yarım saat sürdü.
Bismillah. Sürdü.
Yarım saat sürdü. Hemen gittim bilgisayarın başına. Bekir, Bekir, Bekir'in boynu düştü.
Hı hı.
Getirdim, su töktüm ettim, hemen abime telefon ettim.
Evet.
Abi yetiş dedim. Böyle böyle oldu dedim. Geldi ki gelir, abim geldi, adamın gözleri anında kor oldu.
Bismillah.
Yengeminden kaldırdık üstünü başını.
Bir şeye götürmüşsündür.
Ilıca götürdük.
Yok önce lavaboya mı götürmüşsün?
Lavaboya götürdüm, lavaboya götürdüm ama Sedat kardeş kafası düşüyor, lavaboya bile tutamıyorum. Bir şeyler bir şeyler deyip ben anlayamıyorum. Dedi ki benim gözlerim kör oldu dedi. Anında istiğfar etti.
İstifra mı etmiş o anda?
Öyle bir istiğfar etti ki bir değişik bir istiğfar etti.
Onu söylediniz.
Hem affedersin lavaboyla değişik çıktı hem istiğfar değişik çıktı.
İstifra et.
Dedim buna ne oldu sağlam adam? Sabah yiyip içip gülüp giden adama ne oldu?
Giden adam.
Yani eşim tamam hasta olabilir ama herkes de şeker hastası, tansiyon hastası ama bu derece olacak ne oldu diye.
Herkes de var onu.
Geldi abim Ilıca götürdü. O anda bizim bir doktorumuz vardı. Ona yazmış ki ben beyin kanaması geçiriyorum. İlhan hocamız vardı, sağlık hocamız.
İyi. Hı hı. Bizim doktor iyi bir arkadaşım.
Dedi ki bana yazdı. Aldık ambulansa gelirken bizim şeyde Savaş Gedigin orada bilinci kayboldu.
Bilinci gitti.
Ondan sonra geldik Ilıca, hemen dediler ki ana damar patlamış.
Peki.
Ama ben duydum ki sonradan melemen yedirmişler.
Evet. Evet.
Onun melemen tabağını da ayrı ikram etmişler.
Peki o melemen yediren sana bunu bilgi veren ismi ne ya ablam?
Vallahi ismi bir tane bir İsmail kardeşimiz var. Dedim ki İsmail dedim böyle böyle sen bu işleri çok biliyorsun.
Bu fırında çalışan İsmail dediğimiz değil mi?
Fırında çalışan bir genç delikanlı. Dedim ki sen bunu biliyorsun. Kim ile melemen yedi? Dedi ki ben ikram ettim dedi.
Peki o
Dedim zehirleme olayı, dedi ki öyle bir şey yoktur ama ben ikram ettim dedi. Kalabalıklardı dedi. Melemen yedi dedi.
melemen yedi.
Ama benim de gücüm yoktu. Ben 47 yaşında, 46 yaşındaydım. Eşimi kaybetmişim. Dağım devrilmiş.
Bu işin sonunda gidemedin.
Bu işin peşine gidemedim. Otopsi yaptıramadım.
Heh, onu soracaktım ablacığım.
Otopsi yaptıramadım. Çocuğum yapılmadı.
Otopsi yapılmadı değil mi?
Çocuğum olmadığı için de ailesi mal peşine düştü.
Evet.
Hepten kaldım. Ailem üzülmesin diye de öldü. Toprağa koydum. Ama içimde eşimin o halle geldiğini gördüğüm için sürekli acaba acaba bunu kaldırdıklarını ben kesin biliyorum.
Bir ukde var.
Ama gücüm isimleri verdi.
Olayı ifşa ettiği için, isimleri verdiği için o zaten o ismini verdiği rahmetlik Bekir abinin ismi verdiği şu anda FETÖ'cüden yurt dışında olan Firari Bayram Bozkurt.
Ondan sonra da eşim gitti. Evet. Evet Bozkurt. Evet.
Madeni haraca bağlayan, madenin yabancı yetkilisinin bizzat aylık 5000 dolar rüşvete bağladığı o isim doğru mu?
Evet. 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 Aynen. Aynen doğru.
Doğru.
Hepsi doğru.
Onun haricinde başka isimler de vermiş.
Verdim.
Öyle söyledi çünkü hepsini itiraf ettim diyorsun değil mi ablam?
Evet. Hepsini itiraf etti dedi. Hepsini söyledim. Ben de eşime tepki verdim ki niye verdin, niye karıştın o işlere de. Dedi benim vicdanım rahat değilim dedi. Hepsini dedi açığa çıkacak dedi.
O açığa çıkacak. Bu itirafı, bu şeyleri, bu isimleri verdiği Erzincan Cumhuriyet Başsavcısı eski İlhan Cihaner.
Evet. İlhan Cihaner.
Doğru mu ablacığım?
Evet, evet.
Peki deminki sohbetimizde hani bu videodan önce şey de demiştin. Bu eşinizin tam bu ana kadar üzerine, daha doğrusu senin üzerine, çünkü o sohbetinde söyledin, senin üzerine o petrol şirketi varmıştı yeni yeni kurulu.
Petrol. Evet. Evet, benim üzerime 5 ortak girdiler.
5 ortaklı.
O da benim adıma girdi. Ama işlerimi o yürütüyordu.
Sen vekaletten o yürütüyordu.
Vekaleten yani şey ortak olarak mal sahibi ben idim. Ama eşim yürütüyordu.
Bekir abi öldükten sonra senin buradan oradaki hisseni bir şekilde senin elden almışlar. Orayı biraz anlatır mısın ablam benim?
Evet, orası da şöyle oldu. Eşimi kaybettim zaten benim kafam gitti.
Hı hı.
Yani çoluğum yok, çocuğum yok, kendi şeyime düştüm. Yani malımın, mülkümün peşine düşemedim. Bana bir ceza geldi, para cezası geldi.
Evet ablam.
24-25 milyar ceza geldi. Geldim, o kağıdı aldım, işte olan yerlere gittim, başvurdum. Kendi gittim muhasebecimizi buldum, hiç tanımadığım bir muhasebecimizi.
Evet.
İsmi Sedat'mış ama soy ismini bilmiyorum.
Heh.
Evrağı önüne koydum.
Birisini aramış.
Bir ortağımı aradı. Ki böyle bir ablamız geldi.
Evet ablacığım.
O ortağım da dedi ki, şimdi ismini ve sana söyledim ama burada söylemek istemiyorum.
Evet. Tamam. İsmi benden. Tamam, buradan bildirme.
Hemen dedi onu başından yolla def et dedi.
Bu lafı da sen kendi kulağınla duydun.
Duydum, kulağımdan duydum. O da benim ismimi Gülsüm Buran geldi dedi. Ortağın geldi.
Bizzat ortağın.
Bizzat beni tanıştırdı. O da dedi ki onu başından yolla def et dedi. Ben de çıktım.
O lafı duyunca ne yaptın sen?
Duydum. Hemen dışarı çıktım. Kız kardeşimin eşini aradım. Hüseyin Aytekin'i.
Hı hı. Evet.
Hüseyin dedim böyle böyle bunda bir hillelik var dedim.
Evet.
Ortağım dedim böyle dedi. Dedi ki abla hemen evrakları al Uğur Eraslan'a gel dedi.
Hı hı.
Bizim avukatımıza.
Hı hı.
Ben de aldım avukatıma verdim. 25 milyar yerine 3 milyar ödedim.
Üç.
Allah razı olsun o savundu hakkımı.
Hı hı.
Onlarından görüştü kendi avukat diliyle. Yani 24-25 milyarımı 3 milyara düştü. Ben nereden alayım? Zaten hep malımı mülkümü aldılar.
Şimdi o dediğin şirket ablacığım ben sana söyleyeyim.
O şirkete de şöyle dediler.
Aylık.
Ortaklarım dedi ki ben dedim ki Bekir buraya ne yatırdı dedim. Ben alıp çıkmak istiyorum dedim.
Evet.
Şimdi ceza geldi durmadan para ödemem gerektiğini söylediler.
Dediler ki bana hiçbir para yatırmadık, hiçbir para ödemedik.
Evet. Evet.
Daha o şeylere girmedik dediler.
Girmedik.
Benim abim de dedi ki kardeşim dedi ben bu işleri anlamıyorum.
Sen
Sen de dedi sen dedi bu işlere ben razı değilim tek başına.
de eski tek halinden
Hisseni ver çık dedi. Ben de ne para aldım ne pul aldım. Dedikleri yeri imzaladım geçtim. İmzaladım geçtim ama neyi imzaladığımı da bilmiyorum.
şu anda o evet.
Kafam gitmiş.
Kime verdiğini hisseni biliyor musun ablam?
Hiç bilmiyorum.
Nereye imza attığını bile bilmiyorsun.
Zaten hiç bilmiyorum. Bak Kur'an hakkı için ben Allah'ın evine 4 sefer gittim.
Allah kabul etsin.
Yalanından da bir işim yok. Benim yavan ekmeğim de bana yeter ama eşimin ölümünden hakkını da yani aramamı istiyorum ama gücüm yoktu, giremedim.
60 yaşındasın.
Ailem üzülmesin diye de ben de o işlere başvurmadım. Ben ailemi asla kırmam.
Sen şimdi hisseni devrediyorsun. Rahmetlik Bekir abinin normalde onun adınaydı ama senin üzerine yaptığı hisseni devrediyorsun.
Benim adıma, evet.
Devrettiğin isimleri bile bilmiyorsun. Doğru mu?
Bilmiyorum.
Peki şeyi biliyor musun ablam?
Vallahi da bilmiyorum.
Şu anda o şirket aylık 1 milyon litreye yakın mazot sattığını biliyor musun madene?
Sonra arkadaşlardan bana diyen oldu. Dediler ki yenge neden devrettin dediler.
Evet.
Ben de dedim bilmediğim için cahilim ne bileyim tamam yani şeyim ama ev hanımıyım. Bilemedim ben o işlere hiç girmemişim çünkü.
Onu hisseni devralanın da ben sana söyleyeyim.
Hiç bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Bir partinin ilçe başkanı. Şu an öyle söylüyorlar.
Mustafa Gürbüz mü?
Onu yarın savcılık ortaya çıkaracak hepsini.
Ha. İnşallah hakkımı kim olursa olsun hem eşimin ölümünü ortaya çıkmasını istiyorum hem de hakkımı kim yediyse ahirette de inşallah bu dünyada da vermesini istiyorum.
Allah nasip ederse. Amin. Peki bir şey daha bana söyledin ablam seninle konuştuğumuzda. Bu savcının, bu Bayram Bozkurt'un her gün sizin evinize geliyormuş.
Hiç gözüm tutmadı onu. Her gün bizim eve gelirdi, her gün eşimle kavga ediyordu.
Gece.
Gece de geliydi, gündüz de geliydi. Hiç hoşuma gitmedi. Tipi de ele savcı olmaz dedim. Bu nasıl savcı, bununla nasıl arkadaşlık yapıyorsun diye eşiminden de tartışıyordum.
Evet.
Bunu bir daha benim kapıma da getirme. Ben bu adamı gözüm tut, ben biraz insan sarrafıyım. Beğenmedim. Yani savcı dediğin efendi olur. Yani ne bileyim ben, devlet adamı o nasıl savcı? Affedersin, hırkızın önde gideniydi, pisliğin önde gideniydi.
Önünde gel. Belliydi de.
O da zaten her şey ortaya çıktı.
Ortaya çıktı her şey. Şimdi ablacığım benim, sen bu videoyu kendi iradenle ben konuşacağım dedin.
Kendi irademle ben, Allah razı olsun, ben kendi irademle Rabbimin evine gittim.
Doğru mu? Peki şimdi senden bir ricada bulunacağım.
4 sefer ellerimi açtım. Eşimin ölümünü de hakkını da Allah'ım senin evine geldim, sana havale ettim dedim. Demek ki Rabbim duamı kabul etti. Bu Sedat kardeşimi getirdi.
Allah razı olsun.
İnşallah hakkımı da sorsun.
Ben sonuna kadar
Ben vekaletimi veriyorum.
Allah razı olsun.
Ölümünü de hakkını da hiç çekinme. Bekir Buran olarak her şeyimi araştırabilir.
Sen şimdi diyorsun ki benim eşim O itirafı yaptıktan sonra normal şekilde öldürüldü.
Evet. Ondan sonra öldürüldü. Evet.
Her şey ortada zaten, şu anda bütün Türkiye bunu konuşuyor.
Evet. Evet.
Ben ölümünü şaibeli görüyorum. Çünkü ben 40 yıllık eşimdi diyorsun. Bana öyle söyledin çünkü.
Evet. Evet. Evet.
Hem de bu olayın akabinde gerçekleşmesi.
Evet.
Bu her şeyi herkes itiraf ettim. Ortaklarını, savcıyı.
Abisini hepsini ele verdim dedi. Hiç kimseye koymadım. Yakınımı da, uzağımı da, akrabamı da her şeyi söyledim dedi. Ama kim bilmiyorum. Ama bildiğimi sana söyledim.
Anladım. Aynen o isimler bende mevcut.
Söyledim.
Sende de mevcut. Ben de şimdi
Sedat kardeşine söyledim. Burada söylemek istemiyorum. Yani bana söylediklerini ben isim verdiklerini şu şu kişiye verdim dediği zaman da ben onundan tartıştım ki neden söyledin diye.
memnuniyetle niye bunun ismini verdin diye.
Niye bunların ismini verdin diye. O da dedi ki gerçek ortaya çıksın diye herkese söyledim.
Kim suçlu, kim suçsuzsa herkes ortaya çıksın diye söyledin.
Evet, aynısını öylesini dedim. Evet.
Ben Allah nasip ederse ablam hem kendi mücadelemden dolayı hem de rahmetlik ben Bekir abiyi de çok severdim. Biliyorsun siz.
Dürüst olduğu için, hak yemediği için, hırsızlar ortaya çıkarttığı için
Allah iyilerinden karşılaştı.
sorguya çektiler. Haftasına da 10-15 sürmedi. Canını aldılar. Ama ben Allah'a havale edeyim. Allah'a hesap verecekler. İnşallah ben ölmeden de onun hakkını, her şeyini görmeden gözümü kapatmayacağım.
İnşallah şunun altını bir daha çizmek istiyorum ablam benim.
Gerekirse mezarını da açarım.
Heh, onu söyleyecektim. Bu rahmetliye otopsi yapılmadı.
Açarım. Yapılmadı. Doğal ölüm dediler.
Dediler ki doğal ölüm dediler.
Ya şimdi kardeşleri geldi cenazeye.
Evet.
Abisi ilgilendi. Zaten ben dağım devrilmiş. Dünyanın iğnesini vurmuşlar vurmuşlar. Ayakta duramıyorum.
Hayatım
Abisi de ölüm kağıdında doğal yazıyor.
doğal yazıyor
Ölüm kağıdı da bende yani doğal ölüm diyor.
diyor.
Ama ana damar patlamış. Adam eve geldi. Yarım saat sonra gitti adam. Yarım saat sonra gitti. Hasta değildi. Bir şey yoktu.
Büyük ihtimal
Akşama kadar beni 10 kere arayan adam. Geldi yani adam böyle sanki bir tuhaf gitti.
yani senin anlattıklarından ben şunu çıkarıyorum ablam benim.
Serseri gibi, sersem gibi gitti böyle.
Büyük ihtimal onun yemeğinde, çünkü o geceki yemekte bu rahmetliyi zehirlediler ablam benim.
Zehirlediler.
Büyük ihtimal sen.
Duydum ki melemen yedirmişler. Ayrı ikram etmişler. Toplum arkadaşlarımı arkadaşlarını bilmiyorum.
Ama
Sade o melemen yediği diyen de bir genç delikanlı İsmail arkadaşımız var. O söyledi ki fırında çalışan dedi ki ben de oradaydım.
İliç fırında çalışan kardeşimiz ismi.
Bekir abi de hani melemen yediler dedi. Ayrı ikram ettiler.
Ayrı ikram ettiler.
Baktı ki ben yani daha üstüne düşünce daha bir şey alamadım yani.
Anladım ablacığım. Peki ablam, tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Mekanı cennet olsun. Cümlemizden Allah razı olsun. İnşallah bu ülkedeki yüreğinde Allah korkusu olan vicdan sahibi hakim savcılar bunu ortaya çıkaracaklar.
Allah razı olsun.
Çünkü artık Bu çıkmak zorunda yani. Çünkü burada
Vallahi eşim bu şirketi de gücüyle kurdu. Bu milletin hırsızlığında böyle mertçe, mertçe gitti, itiraf etti. Ama canını aldılar. Allah'a da inşallah onlar hesabını verir.
amin inşallah.
Yani Bekir Buran
Ben bunu her
eceliyle ölmedi. Öldürdüler ama gücüm yoktu ki gidem de hakkımı arayayım.
öldürdüler.
Ben 46 yaşındaydım. Çoluğum yok, çocuğum yok, yoktur.
O olay başına geldi. Çocuklarım da yoktu. Doğru mu?
Ailem de beni o işlere girme, ben girerim.
Desteğin yoktu. Ailem de bu işi bilmiyordu.
Ben Allah'a şükürler olsun. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin nereye gidersem giderim. Allah'ın izniyle herkesten de yani hakkımı ararım, sorarım. Ailem biraz sıkıcı. Ben o ortamlara girmemi istemediler. Ben de öldü, koydum. O şekil biliyorum.
Ben bunu neden gün yüzüne çıkaracağım biliyor musun ablam beni?
Evet, inşallah.
Hem bana yapılan haksızlık hem rahmetli abi, o Bekir abimize yapılan haksızlıktan dolayı bunlar hırsızlıkları, hukuku satın almaları, mahkemeleri, davaları, savcıları satın almaları, her şey şu anda bütün Türkiye bunları konuşuyor.
İnşallah. Evet.
Sırf bana aynı şeyleri de benim başıma getirdiler. Şu anda ben hem valiliğe silah ruhsatı talebinde bulundum hem de kaymakamlığa devlet koruması talebinde bulundum. Şu anda aynı durumda ben yaşıyorum.
Evet.
Ben sana ulaştım. Zaten bu olay Türkiye'nin gündemine gelince ben sana ulaştım. Bunu senden rica ettim. Hem rahmetli abimiz için bunu inşallah ortaya çıkaracağım. Hem de bana yapılan haksızlıklar için.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah her zaman doğrunun yanındayım.
Her zaman benim destekçimsin.
Tek Allah'tan korkarım.
Yani bunu son yarın öbür gün savcılar çağırdığı zaman bütün bunların detaylarına varana kadar anlatacağını tamam ben.
Kuldan asla korkmuyorum. Evet. Her şey bana ne dediyse ben onu anlatırım. Ben ne bir tane katarım ne eksik bilirim. Ben 13 sene oldu eşim vefat edeli. 13 senedir aynı günü yaşayayım.
Aynı olayı yaşıyorsun.
Ne bir damlasını bile unutmadım ama gücüm yoktu ki ortaya çıkaram.
Ablacığım burada milyarlar, milyon değil, milyar, milyar da değil, milyarlarca dolar döndüğü için yapmayacaklar hiçbir şey yok.
Bunlar dönüyor. Evet.
Bizzat yaşıyor şu anda.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar da teker teker ortaya çıkıyor. Ta bakanlıktaki
Bekir Bey'in her yerde hakkı var. Rabbime havale etmişim.
o dosyayı
O hakkını inşallah sorar.
rahmetlik Bekir abinin
Şimdi güzel güzel yiyenler yesinler.
bakalım nerede çıkacaklar. Şimdi o rahmetli Bekir abinin itiraf ettiği isimleri ne yapıyorlar biliyor musun?
Nereden çıkacak?
Ankara'daki o zaman bir zamanlar bakan olan bakanın oğlunun avukat şirketi dosyayı Ankara'ya getirtiyor. Şu anda o adam da FETÖ'den firari. Ankara'da dosyayı çünkü dün değil evvelsi gün Erzincan eski Cumhuriyet Başsavcısı açıkladı.
İlhan Cihaner.
İlhan Cihaner açıkladı. Dosyayı örtbas ediyorlar ablacığım benim.
İlhan Cihaner söylesin her şeyi Bekir Buran itiraf etmiş.
Bekir Buran, İlhan Cihaner'e itiraf eden adam değil mi?
Ama Bekir Buran'a, evet Bekir Buran'a itiraf etmiş ama Bekir Buran'a çok işkence mi etmişler?
O zaman başsavcıya.
Yani çarpaz soruya mı almışlar? Yani orada da çok perişan etmişler.
Sen bak unuttum orayı.
İfade almak için.
Sen onu söyledin. Dedin ki
İfade almışlar. Geldik adamın böyle yani. Bak Nurcihan Aytekin kız kardeşim de şahit.
demin,
Dedim ki ne olmuş buna dedim. Dedi nereden geliyorum biliyor musun dedi.
evet ablam.
Böyle böyle yani Erzincan Başsavcı İlhan Cihaner'e gittim dedim. Ben tanımıyorum İlhan Cihaner kim?
Tabi onu söylemiyle, rahmetliğin söylemiyle.
Nereden biliyorum? Bilmiyor. Ben eşimin söylediğini söylüyorum. İfadeden geliyorum ama dedi çok ağır bir şeyden geçtim dedi.
Sorgudan.
Sorgudan geçtim dedi. Beni mahvettiler dedi.
Hı hı.
Ondan sonra isimleri verdi. Ondan sonra da 10-15 gün sonra da kendi gitti.
Kendi gitti. Peki ablam, teşekkür ediyorum.
Yani benim bildiğim bu.
Hı hı.
Ama eşimin ölümünü de yani ben ölmeden inşallah ortaya çıkar.
Yine şimdi inşallah çıkaracağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Yine senin aklına bir şey gelirse, çünkü ben bunu savcılara vereceğim.
Hep aklımda, hiç unutmadım ki, hiç unutmadım ki.
Bunu Türkiye'nin meselesi alaya şu anda.
Hatta beni eşimden sonra o Bayram işte savcı falan Bozkurt görüşmek istedi, ben kabul etmedim.
Bozkurt dedi. Kabul etmedin.
Hatta şöyle bir şey de söyledi bana, bak yeni aklıma geldi. Şu an benim annem beyin kanaması geçirdi.
Biz hastanedeyiz şu anda.
Beynine pıhtat, şu an hastanede olduğum için unutuyorum. Ben 15 bir haftadır hastanedeyim. O Bayram savcı Bozkurt dedi ki, abla dedi senin gelip şeyi götüreceğiz. Bilgisayarı götüreceğiz. Neden götüreceğim dedi. Çünkü benim eşim eve kamera çektirmişti.
Hı hı.
Gireni çıkanı herkesi izlemek için.
Hep kayıt altındaydı.
Ben de kendim de 13 sene köy koruyuculuk yaptım. Gireni çıkanı ben de çok takip ederdim.
Bunu sohbetimizde de söylemeden ilk defa duyuyorum bunu senden.
Ben diyorum ya hastam var. Çünkü hasta da annem yani başka bir şey değil.
Anladım. Anladım. Anladım.
Gelip dedi vermedim ben dedim asla vermem dedim.
Vermedin. Bilgisayarı verdin mi?
O neden gelip almak istedi? Bizim evimizde kamera döşeli.
Çünkü geldiklerini, gittiklerini, çıktıklarını silmesi için mi?
Geldi gibi o kim gelirse ben düğmeye basar kaydederdim.
Hı hı.
Ama şimdi tabii ki o zamanki şeyler duruyor mu silindi mi bilmiyorum.
Bilmiyorsun. O bilgisayar duruyor mu ablam sende?
Bilgisayarı istedi vermedim. Duruyor. Bilgisayarı istedi vermedim.
Bilgisayara iyi sahip çık ablam benim.
Bilgisayarı istedi vermedim. O kayıtlar var mı yok mu diye sordu. Hatta beni ayrıyetten çağırdılar. Ilıca gitmedim. Ben ailemden izinsiz bir de yani her yere gitmedim. Ben eşimden sonra yani her kişi çağrılan yere gitmedim. Kim sorduysa bir şey demedim yani.
Gitmedin, anladım. O gece gündüz evinize gelen savcı rahmetlikten sonra geldi bilgisayarı istettirdi.
Her gün geliyordu. Zaten adam olmadığını ben oradan anladım ama eşim anlamadı.
Anladım. Anladım.
Belki de anladı da işte onu çözmek için onu da şikayet etti ya.
Esas onu zaten ki.
Onu çözmek için onun ince kaburgasından girdi. Bekir Bey onu çok iyi anladı.
Anladım.
Ne olduğunu anladı.
Peki ablacığım, teşekkür ediyorum.
Zaten de FETÖ'nün en önde giden hırsızı çıktı.
Aynen. Hem FETÖ'nün hem madeni haraca bağlayanın, madenin yabancı yetkilisinin
Evet. Evet. Yüzünü gözünü hep değiştirmişti, ben gördüm internetlerde.
şey, o hatta o yetkili Gelmiş burada jandarma komutanına hepsini ifşa verdiği rüşveti, aylık rüşveti kimin aracılığıyla verdiği, hangi bakanın oğlunun aracıyla, avukatın aracıyla verdiğini onları biliyor musun? Onlar hep savcıya, Erzincan Cumhuriyet Başsavcısı geçen gün programında anlattı hepsini.
Yok, onları anlatmış da ben hastam olduğu için yani pek şey edemedim yani.
İlgilenmedi. Tamam ablacığım peki.
Takip edemedim.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ ol kardeşim.
İnşallah onu mezarında rahat yatırır.
Hiç kimseden korkma. Allah'tan başka hiçbir kuldan korkma. Doğru yoldan da ayırma.
Ablacığım Allah'a bir can borcumuz var. Ömür veren Allah.
Benim de aynı. Bir bayan olarak benim de aynı. Hiçbir kimseden korkmuyorum.
Ben
Eşimin ölümünü inşallah bu Sedat kardeşim çıkarır.
Allah'ın izniyle bana güven.
O da rahat yatar, ben de rahat giderim.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Allah.